Merhaba arkadaşlar. İ L X Mühendislik tarafından hazırlanan görsel eğitim videomuza hoş geldiniz. Ee, ben Ali Bulut. Bu videomuz daha önce yayınlamış olduğumuz S S iki videomuzun devamı niteliğindedir. Ee, hatta daha önce yayınlamış olduğumuz A S serisi P L C videosu, e, S E serisi P L C videosu, bunların hepsini, e, sırasıyla takip ederseniz daha sağlıklı bir, e, eğitim olacaktır sizler için. Şimdi bu videomuzda zaten, e, Delta P L C, P L C ile olan haberleşmeyi tekrardan anlatmayacağız. S S iki serisi videomuzda bunu zaten anlatmıştık. Burada yapacağımız şey, e, daha önceki videomuzda paneli U S B'den bağlıydık ve U S B üzerinden oluşan tünel ile, e, P L C'ye bağlanıp program atmıştık. Bunu, e, Kinco'nun EdgeAccess yazılımını kullanarak, V P N fonksiyonunu kullanarak yapacağız. Ee, daha önce kullanmış olduğum panel ve P L C programlarımın şu an aynısı, e, açık yeniden. Ee, şimdi öncelikle bu fonksiyonumuzu kullanmak için EdgeAccess yazılımıma geliyorum. Burada online olan alttaki panelim, daha önce kullanmış olduğum panelim. Ee, buradan, e, herhangi birini tıklayarak Upload, Download ya da Pass-Through'un altındaki herhangi bir butonu tıklayarak K D Manager'ı açıyorsunuz ve size, e, Edge Access'teki olan I P adresiyle buradaki I P adresini aynı şekilde getiriyor. Öncelikle yapmamız gereken, e, panel ile bağlantımız var mı onu kontrol etmek. Bunun için get versiyon kısmına geliyorum ve versiyon get'e tıklıyorum. Success mesajını aldım. Panel ile, e, internet üzerinden bağlantımda herhangi bir sorun yok. E, bununla alakalı olarak dediğim gibi yine, e, telefonumdan bağlıyım. Herhangi donanımsal bir bağlantım yok panelle ya da P L C ile. Direkt olarak internet üstünden bu fonksiyonu kullanmış olacağız. E, şimdi S S iki serisinde, e, şurada Virtual Control kısmında, e, yapmış olduğumuz ayarlarla aslında aynı ayarları kullanıyoruz. Farklılık sadece işin şu kısmında. E, normalde buradaki set butonuna tıkladığınız zaman U S B portundan, e, bu işlemi yapmıştık. U S B portunu seçmiştik. Bunda network'ü seçiyoruz ve, e, Edge Access'in bize göstermiş olduğu I D'yi kullanıyoruz. Zaten o I D'de EdgeAccess üzerinden açtığınız zaman otomatik olarak geliyor. Buna OK diyorum. E, şu an mevcutta P L C'm ile panelim arasındaki bağlantı, e, dört yüz seksen beş. O yüzden burayı dört yüz seksen beşe iki seçtim. Eğer iki yüz otuz iki olursa iki yüz otuz ikiyi seçebilirsiniz. Yine diğer ayarlarda dokuz bin altı yüz yedi even bir.
Şurada da panelin hangi komu üzerinden bağlıysam onu seçiyorum. Şu an bağlantım com sıfırda. Ee, şurada da görebileceğiniz gibi com sıfırdan bağlantım. Ee, o nedenle burası da com sıfır olarak seçili oluyor. Sonrasında Start Passthrough'a tıklayarak bağlantımızı sağlıyoruz. Ee, bu arada şunu da söylemeyi unutmayayım. Ee, şuradaki type kısmı U D P değil T C P olmalı, bilginiz olsun. Şu an, e, panel bize P L C'ye bağlanmamız için bir tünel oluşturdu. E, V P N fonksiyonu ile. Sonrasında geliyorum P L C'me. Öncelikle program yüklemeyi deneyelim. E, haberleşme ayarlarına geliyorum. Buradan C O M ayarını, zaten şu an tek bağlantı var. Kinco'nun sanal portu. Kinco'nun sanal portunu seçiyorum. Bildiğiniz üzere eğer donanımsal bir bağlantım olsaydı, e, o bağlantı da burada görülecekti. E, bu bağlantıyı seçtikten sonra tamam dedim ve, e, program yükleme işlemini gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi şu an panelimiz üstünden bağlantımızı sağlamış olduk P L C'miz ile. E, aynı zamanda online olalım. Bu şekilde yaptığımız zaman da gene P L C'mizdeki, e, online değişiklikleri görebiliyoruz. Bir tane timer koymuştuk. E, o timer'ımız aktif olarak değişiyor. E, dediğim gibi Kinco V P N fonksiyonu EdgeAccess yazılımı ile bu şekilde uzakta olan makinelerinize çok kolay bir şekilde erişebilir. E, içindeki panel programını değiştirebilir, P L C programını değiştirebilir ya da onlarla online olabilirsiniz. E, bu dersin sağlıklı olması için dediğim gibi öncesindeki V P N videolarımızı izlerseniz, e, daha iyi olacaktır sizler için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.